Tamam mı?
Neden eski sevgilisine bu kadar açık da bana tam kapalısın?
İstemez. Biz onu istiyoruz çünkü, anlamıyor musun?
Merhaba arkadaşlar, şu anda Iğdır'dan yola çıktım. Artık evime dönüyorum ve Kayahan'ın da ebedi evinin sonunda bitirdik. Ve Kayahan'ın mezarı çok olaylı şekilde yapıldı. Ailesinden hiç kimse gelmedi. Ne annesi, ne babası, ne ablası, ne kuzenleri. Hepsi olayla beraber uzaklaştılar. Bir tek orada bir Aslı'nın sesi çıkıyordu. Bir Aslı uzaktan uzaktan için için ağlıyordu. Aslı ben buradayım diyordu ama kimse ona inanmıyordu. Evet arkadaşlar, şu anda Kayahan'ı kabre indiriyorlar. İki kişi indi. Bunlar köylüler değil, akrabalar değil, sadece sevenleri.